Herkese merhabalar arkadaşlar. Burak Özçivit fan kanalımda hoş bulduk. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup videolarımı like edip kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Ben de görür görmez videomda düzenledim. Sizlere sunmaktayım. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. İyi izlemeler.